Bugün sizlerle reyhan şerbeti yapıyoruz. Bu sıcak havalarda eve geldiğinizde, dolabı açtığınızda buz gibi içebileceğiniz gönül rahatlığıyla, içinde çok az şeker var. O yüzden ev yapımı, şeker hastalarınız bile varsa evde, bizim bir şeker hastamız var. Onlar için de çok ideal bir içecek çünkü 1 litre suda sadece bir kaşık, bir yemek kaşığı dolusu şeker var. Onun dışında başka bir şeker ya da katkı maddesi yok. Gönül rahatlığıyla sevdiklerinize, evinizde şeker hastası varsa onlar için de gönül rahatlığıyla içebilecekleri bir şerbet yaptık. Reyhan şerbeti mutlaka deneyin. Hadi hep birlikte yapalım. Evet, merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tezgahımın üzerinde çok güzel mor renkli, mor ve yeşil ama moru daha yoğun. Şöyle çok güzel reyhanlarım var. Bir de kokusunu duysanız o kadar güzel ki mis gibi kokuyorlar. Şimdi bu reyhanları biz dolmalara kullanıyoruz, bulgur pilavlarına kullanıyoruz, yemeklere atıyoruz, her şeyi nane ile fesleğenin kardeşi gibi bir şey ama çok güzel bir kokusu var. Ama bugün şerbetini yapacağız. Havalar sıcak oldu, yaz geldi. Şimdi reyhanın şerbetini yapalım. Hadi yapmaya başlayalım. Şöyle o kadar kolay ki çok kolay, herkesin yapabileceği, hiç gözünüz korkmadan yapabilirsiniz. Şimdi reyhanı şerbetini yapmak için çok farklı çeşitlerde yapımlar var ama en kolay halini size göstereceğim. Şimdi benim şöyle kocaman bir demet reyhanım var. Eğer demetiniz küçükse 2 demet de kullanabilirsiniz. Şimdi bunları hiç doğramıyoruz. Hiç ellemiyoruz. Hiç bozmuyoruz. Olduğu gibi şöyle tenceremizin içine koyuyoruz. Şöyle bir büyük demet reyhanıma 1 litre kadar sıcak su, gördüğünüz gibi şurada 1 litre kadar sıcak su var. Sıcak ama kaynamış değil. Ama ılık da değil. Şimdi şöyle biraz bir kısmını dökelim. Evet. Şimdi bunun üzerine şöyle bir yemek dolusu, bir yemek kaşığı dolusu şeker koyuyoruz. Bir büyük de limon koyuyoruz. Tatlı ve ekşi yapacağız. Şimdi bunu neden yapıyoruz? Rengi daha güzel çıksın diye. Şimdi geri kalan suyumuzu da koyuyoruz. Suyumuz kaynamış değil. Sadece sıcak su. Tenceremizi ocağa koyduk. Şöyle kaynamaya başladılar. Görüyorsunuz rengini. Bu renginin çok daha güzel çıkmasını istiyorsanız şöyle biraz kaynatın. Zaten reyhanların renginin de değiştiğini ve renklerinin bıraktığını göreceksiniz. Rengini alıncaya kadar şöyle kaynatıyoruz. Birkaç dakika rengini çıkarıncaya kadar, ondan sonra altını kapatıyoruz.
Şimdi bunu bir de süzelim. Evet, reyhan şerbetlerimiz servise hazır. Siz de yapın mutlaka, bu soğuk, bu sıcak havalarda çok iyi gelecektir. Üstelik içinde çok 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 şekeri az. Bizim evimizde bir de şeker hastamız var. Şeker hastalarının bile çok rahatlıkla içebileceği, onlara da dokunmayacak bir şerbet. Çünkü 1 litre suda sadece 1 çorba kaşığı kadar şeker var. Bu yüzden onlara da çok iyi gelecek, gönül rahatlığıyla onlara da verebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.